Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir istek videosu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız dedi ki hesaptan hesaba aktarma nasıl yapılıyor? Şimdi size onu çekiyorum arkadaşlar. Bilgisayardan videoyu çektim ve şu an telefondan size gönderiyorum sesli bir şekilde. Arkadaşlar, isterseniz şimdi videomuza geçelim. Ben bu videoyu Muhteşem Üçlü Maceraları adlı bir kanaldan aldım arkadaşlar. Onların sayesinde kaybettiğim hesabımı kurtarabildim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, PK XD destek noktası yazıyoruz Google'a ve karşımıza çıkan pkxdzendex.com adlı kısma giriyoruz. Yani karşımıza çıkan ilk yere, PK XD yazılı yere giriyoruz arkadaşlar. Sonra Game Account Access yazısına basıyoruz girdiğimizde. Game Account Access'te de aşağı indiğimizde I lost access to my account yazıyor arkadaşlar. O yazının üzerine tıklıyoruz. Throat or form yazısının üzerine bastığımızda arkadaşlar bizi böyle bir yer karşılıyor. Arkadaşlar, şimdi hesap yönetimi yazan kısma giriyoruz ve oradan aynı şekilde hesap yönetimi diyoruz. E yazan kısma da arkadaşlar telefonunuzun e-posta adresini yazıyorsunuz veya tabletinizin, bilgisayarınızın e-posta adresini yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben PK XD vesiba yazdım. Siz kendi e-posta adresinizi yazmalısınız arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya yazarken ben size alt kısmı da açıklayayım. Karşılaştığınız sorunu seçin. Arkadaşlar, PK XD hesabımı kaybettim diyoruz. Kaybettiğin hesabın ekli bir e-posta adresi var mı? Arkadaşlar, buradan olumsuzluk diyoruz. Kaydetmedik çünkü ve kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlarımız da hesaptan hesaba para aktarma yapacaklarsa tekrardan olumsuzluk desinler ve hesabı kaydetmesinler. Hiç bu hesaptan para alışverişi yaptınız mı? Hayır arkadaşlar, ben yapmadım ama siz yaptıysanız evet diyebilirsiniz. Zaten yeni bir hesap oluşturdunuz mu? Evet diyeceğiz arkadaşlar. Bu da yeni bir hesap oluşturun yani. Yeni hesabınızın bir e-posta adresine bağladınız mı? Ben bağladım arkadaşlar. Siz de bağladıysanız evet deyin.
Kayıp hesap soyadı arkadaşlar. Kayıp hesap soyadında kaybettiğiniz hesabın adını ve kodunu yazacaksınız arkadaşlar. Ben bu şekilde değişik bir şey yazdım. Siz tabii kendinizinkini yazacaksınız. Ve arkadaşlar, kodu yazarken de kareye tıklamayı unutmayın. Sonrasında kodu yazın arkadaşlar. Arkadaşlar, yeni hesap takma dediği de yeni hesabınızın, yani şimdiki hesabınızın adını ve kodunu yazacaksınız arkadaşlar. Hesap takma adı dediği de arkadaşlar, şu yeni hesap takma adının aynısını yazabilirsiniz. Oraya yazarken size alt kısmı açıklayayım. Bir PK XD oyuncusu musun yoksa oynayan birinden sorumlu musunuz? Arkadaşlar, burada oyuncu yazın. Ben oyuncu diye yaptım arkadaşlar. Oyuncu arkadaşlar. Ders yazan kısma da arkadaşlar, I lost my account yazsanız yeterli olur. Çünkü ben Muhteşem Üçlü'nün maceralarında öyle görmüştüm. Ve birkaç gün sonra hesabım gelmişti. Çok teşekkür ediyorum onlara. Arkadaşlar, bize talebinizle ilgili daha fazla yazan kısma da, ayrıntı bildiri yazan kısma da arkadaşlar, aynı yukarıdaki ders yazan kısımdaki I lost my account yazan kısımdaki gibi aynısını yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer istiyorsa. Onun da aynısını yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu an orada gösterdiğimin. Sonrasında arkadaşlar, göndermeye basacağız.